Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef hepimizi hayretler içinde bırakacak bir haberle karşınızdayım. 27 yaşındaki gencin bedeni boş arazide bulundu. Bunun üzerine harekete geçen ekipler, babasını apar topar tutukladı. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. Tekirdağ'ın Malkara ilçesinde gerçekleşen olayda boş arazide başından vurularak yaşamına son verilmiş halde bulunan gencin babası tutuklandı. Korkunç olay, Malkara ilçesi Kavakçeşme mahallesi yakınlarındaki boş arazide yaşandı. Bedeni gören vatandaşlar durumu jandarmaya bildirdi. Kısa sürede bölgeye intikal eden jandarma ekipleri inceleme yaptı. Av tüfeğiyle vurularak yaşamına son verilmiş olabileceği değerlendirilen kişinin 27 yaşındaki Cem Mermer olduğu tespit edildi. Ayrıca bölgede boş av tüfeği fişekleri bulunurken, jandarma ekipleri plaka takip sistemi kayıtlarını inceledi. İncelemeler sonrasında cansız bulunan Cem Mermer'in babası Veli Mermer'in aracının, bir süre bedenin bulunduğu bölgede görüldüğü tespit edildi. Olayın Ergene ilçesine bildirilmesi üzerine Emniyet Müdürlüğü ekipleri Veli Mermer'in ev ve iş yerinde arama yaptı. Aramalarda av tüfeği ile tüfeğe ait fişekler bulunurken baba gözaltına alındı. Oğlunun yaşamını yitirmesine ilişkin gözaltına alınan Veli Mermer çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Allah rahmet eylesin. Bir babanın bunu yapması gerçekten de çok acı. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın.